Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'nde güzel bir villa tanıtmaya geldim. Yeni bitti bu villa. beş artı bir. Biraz daha eksikler var. Teraslar falan açılacak ama ben onlar açılmadan böyle içeriği bir gezdirmek istedim size. Gördüğünüz bütün villaları unutun. Çok geniş bir villa. Gerçekten çok geniş bir villa. Siz de birazdan evin içine bayılacaksınız. Konum olarak Hisar Mahallesi'ndeyiz. Aslında burası Mavişehir'le Didim'in tam böyle kesiştiği bir nokta diyebiliriz arkadaşlar. İki tarafa da yakın. L şeklinde güzel bir havuzumuz var burada. Şık bir havuz. Buraya kadar da uzanan bir havuz. Keşke bu taraf çocuk havuzu olsaydı. Daha güzel olabilirdi buradan ayrılıp. Ama yapılabilir. Arkaya da bakalım. Ardından evin içerisine bakalım. Evin içi çok geniş. Çok çok geniş. Gerçekten konumu harika. Hatta bu çevremizde şimdi fiyatını söyleyeceğim. Çevremizde satış rakamları dört milyonlar civarında konuşuluyor. Ee, bu villanın satış rakamı da üç milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. üç milyon beş yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz villalardan bir tanesi burası. Yerde gördüğünüz gibi laminant görünümlü seramik kullanılmış. Bunu genelde havuz etrafında da görürüz ama burada boylu boyunca bahçenin her tarafında kullanmışlar. Ve burada geniş bir arka bahçemiz var. Çimlere basmayalım çünkü halı gibi duruyor böyle. Çok güzel gözüküyor. Gerçekten muhteşem bir görüntüsü var. Tamamen müstakil bir villa. Etrafımızda da zaten yapılan villalar var. Artık o kadar hızlı gidiyor ki inşaatlar, biz bile yetişemiyoruz. Bir gün bir evin önünden geçiyoruz arsanın, hiçbir şey yok. Bir ay sonra bir geçiyoruz, villa yapmışlar. O kadar hızlı inşaat süreci devam ediyor. Şimdi girişimiz çok güzel. Giriş kapımız gerçekten kaliteli bir giriş kapısı arkadaşlar. Girdiğinizde tam karşınızda yukarıya çıkış merdivenleri, sağ tarafınızda salon kısmı, sol tarafınızda da mutfak kısmı kalmış oluyor. O şekilde düşünmüşler. Biraz daha sanki mutfak tamamen ayrı gibi gözüküyor. İstenirse tamamen de ayrılabilir. İlk önce bir ölçelim. Sonra detaylara bakalım. Şuradan ölçeceğiz. Ölçemiyoruz. Bazen arıza verebiliyor. Bu da güneş ışığının karşıdan vurmasından dolayı. yirmi altı metrekarelik altmışa yüz yirmi zeminden oluşan, seramikten oluşan güzel bir salonumuz var arkadaşlar. Ben şimdi şeyi göstereceğim. Farklı olarak ne gördük? Bu inşaat malzemeleri değil tabii ki. Bak burada mesela bunların kumandaları, panjurların. Çok hoşuma gitti. Neden hoşuma gitti? Bir yaklaşsana gösterelim. Bunlar mıknatıslı, birbirine geçmeli değil. Yani kırılma gibi bir durum olmayacağı için bu şekilde mıknatısla yapıştırabiliyorsunuz. Harika bir kullanım olmuş. İlk defa burada gördüm. Başka bir yerde daha görmemiştik. Doğalgaz tesisatımız hazır. Karşı tarafta iki tane sabit pencere bırakmışlar. Ortaya bir televizyon ünitesi ve güvenlik kamerasının kayıt cihazı da. Burada arkadaşlar gayet güzel olmuş. Şimdi hem merdivenin etrafında hem de Mutfakla salonun ayrımında bunlardan kullanmışlar. Böyle sütunlardan, bunlar da siyah matlara boyamışlar ama bir yaklaşsana bak, göstereceğim sana şimdi. Bunların tek eksi yanı, şimdi nasıl göstereceğiz? Bir yaklaş. Bak mesela burası tertemiz. Gözüküyor mu? Bak burası tertemiz. Elinizi vurduğunda böyle iz kaldı. Gözüküyor mu? Değil mi? Bunun tek sıkıntısı bu. Tek sıkıntısı bu. Bunun da bir çözümü var mı bilmiyorum. Varsa çok güzel olur. Ama şık bir mutfak olmuş. O kadar güzel bir mutfak ki, değil mi? O baktığımız villalara nazaran şimdi bitişik nizam villaları istenen rakamlar artık dört milyon, üç milyon, üç buçuk milyon. Biz size tamamen müstakil bir villa sunuyoruz. Biraz da biraz da arkadaşlar diğerlerinden farklı bir villa sunuyoruz. Çok güzel bir mutfağımız var. Ortaya ada mutfak yapmışlar. Harika olmuş. Burada artı olarak da tabii ki güzel olmuş ama değil mi bu? Tek bunun eksiği ne biliyor musun? Tam yemeği burada pişireceğiz ama koku nereden gidecek? Yani bu bunun bir şekilde çözümü olması gerekiyor. Bu aklıma takıldı bak şimdi. Tam burayı söyleyecektim. Çok güzel bir ada mutfak. Oraya da güzel bir ankastre set için yer bırakılmış. Büyük ihtimal belki şuradan bir elektrikli davlumbaz da konulabilir. Güzel bir ada mutfak var. Siyah bir tezgahımız var. Burada da siyah bir tezgah var. Tezgah arası da beyaz seramikten yapılmış. Antresit çerçevenin içerisinde de harika dolaplar var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim. Harika dolaplar var. Gerçekten çok güzel dolaplar. Bunların kullanımı da çok rahat. Bir de kulp yok ki artık eskisi gibi. Gayet güzel duruyor. Bu şekilde de kapatıyorsunuz. Yine burada sabit bir pencere bırakmışlar. Gün ışığından faydalanmak için. Sadece gün ışığı için. Geniş bir buzdolabı yerimiz var. altmışa yüz yirmi yine seramiğimiz mevcut. Gayet şık. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok geniş bir de. Burada bir lavabomuz var. Kapılar da burada siyah seçilmiş. Burayı böyle göster istersen yukarıdakini daha detaylı inceleriz. Kapılar da siyah seçilmiş. Ev biraz daha böyle siyah, antresit ve beyaz karışımı olmuş. Ve spot aydınlatmalar da çok güzel duruyor. Bunlar da siyah. Çok güzel bir aydınlatması var. Beyaz ışık koymuşlar içlerine de. Harika olmuş. Bak orada çok güzel yanıyor. Şimdi burada üç tane odamız var. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Böyle çık istersen bir koridoru gösterelim. Harika bir koridor. İki tane oda karşılıklı, bir tanesi de koridorun sonunda, koridorun ortasında da banyo lavabomuz var. Odalardan devam edelim. Güzel bir oda arkadaşlar burası. Laminat seçimi güzel olmuş.
Gerçekten şık duruyor. on iki metrekarelik bir oda burası. Gayet de güzel. Yatak başlığı böyle konulabilir. Karşıya bir dolap yapılabilir. Burada da aşağıdaki gibi panjur sistemi var. Bu kumanda çok güzel. Mıknatıslı, hoşuma çok gitti. Gerçekten hoşuma gitti. Hoşuma çok gitti diye devrik bir cümle kullandım bak yine. Bu dört oldu artık bugün içinde. Ha değil mi? Güzel değil mi? Yani bunun mesela böyle takıyorsun, orası kırıldığında düşüyor falan. Bunda böyle bir şey yok. Bak burada da bir çıkıntısı var. Aşağı gitmesini de engelliyor. Güzel. Burada da bir odamız var ama öncesinde bir kapıyı gösterelim. Kapı çok güzel ya. Rengi harika. Ben mat siyah seviyorum. Siyahla beyaz çok hoşuma gidiyor evde. Kırmızıdan iyidir. Güzel bir oda burası da. Diğeriyle aynı metrekare arkadaşlar. Ölçmeme gerek yok. Diğeri kaç metrekareydi? on iki metrekare. Burası da on iki metrekarelik. Güzel bir oda. Spot kullanılmış. Tavan yüksekliği de çok güzel. İki tane de penceremiz var. Hem gün ışığından yararlanabiliyorsunuz hem de rahatlıkla burayı havalandırabilirsiniz. Ortak kullanım banyo, lavabo çok geniş. Tabi buraya duşakabin gelecek. Böyle olmayacak burası. Şöyle açayım. Yine altmışa yüz yirmi farklı bir seramik. Duvarlarda da farklı bir seramik gördük. Buraya yine çamaşır makinesi yeri yapılmış. Dolap yapılacak. Artı buraya da güzel bir duşakabin gelecek. O eksikler de en kısa sürede giderilecek. Vitra'nın gömme rezervuarı ve G P D olması lazım. İtimatın da bataryaları var, muslukları var arkadaşlar. Güzel olmuş burası da. Değil mi? Güzel yani. Tertemiz. Bak burası çok geniş. Burası çok geniş. Aşırı geniş bir oda. Ebeveyn banyolu bir oda arkadaşlar burası. Hemen ölçümünü yapayım. Şimdi burası yirmi yedi metrekare boyutunda. Ana yatak odamız yirmi yedi metrekare boyutunda, çok geniş. İki tane sabit pencere oraya bırakılmış. Artı buraya kocaman bir pencere bırakılmış. Kapının hemen arkasında da bir ebeveyn banyomuz var. Bak bu da çok güzel. Nevart markanın burada musluk bataryaları kullanmış. Duş bataryaları kullanılmış diyelim. Güzel bir yer olmuş değil mi? Şık. Vitra bu işin en iyisi. En iyilerinden bir tanesi. Tabi bir de Türk markası Serel var. Çok geniş bir pencere bırakılmış buraya. Harika da bir balkonumuz var. Balkon çok güzel. Böyle suyu da açmışlar. Oradan su akıyor. İnşaatta aşağıya su gitmesi için gayet güzel olmuş ama değil mi? Bak bu dış kaplamalar da antrasitle siyah karışımı bir şey. Orada spotları falan güzel gözüküyor. Bir de yukarıya çıkalım. Burayı kapatalım tabii ki.
Rüzgardan diğer taraf kapanmasın. Güzel olmuş. Tavan yüksekliği de çok güzel. Bak şu çıkıntılar da çok güzel. Görüyor musun bunları? Mesela burada var mı şeye bakalım perde için. İşte perde için korniş gizlemek için böyle bir alçı olması gerekiyor. Alçı panelden yapılması gerekiyor. Yani şu perdenin kornişini görmek istemiyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal yaparlar onu da. Bazen unutulabiliyor böyle şeyler. Bak burada spotlar daha da belirgin bir halde gözüküyor. Şimdi burada iki tane odamız var. Bir terasımız var ama teras henüz tam olarak açılmadı. Şimdi böyle çıktığınızda yine aynı şekilde sağlı sollu iki odamız, ortak kullanım banyo lavabomuz arada kalıyor. Böyle göster bu odaları. Ölçmeyeceğim buraları. Pencere burada bak. Şu pencereyi banyoda da kullanabilirler. Çok güzel olur. Gün ışığından faydalanırsınız. Bakın içerisi nasıl aydınlık duruyor. Tabi biraz eğimli bunlar. Bu odada, diğer odada eğimli arkadaşlar. Ama rahatlıkla yatak sığabilir. Rahatlıkla da kullanılabilecek odalar. Bir tanesini depo yapıp diğerini isterseniz oda olarak da kullanabilirsiniz. Tabii ortak kullanım banyo lavabomuz var burada da. Yine aynı şekilde çok geniş. Burası da çok geniş. Dev gibi hatta. Bayağı geniş. Güzel bir banyo lavabo. Burada da ışık varmış. Şimdi bir de teras var. Teras açılmadı. Bu teras komple kalkacak. Böyle kalkacak. Korkuluklar gelecek. Duvarları gelecek. Başka da bir şey kalmaz. Kocaman bir teras. Buradan da bir salon çıkar. Burada da ikinci bir tesisat var. Mutfak yapmak isterseniz. Güzel bir ev tanıttık arkadaşlar. üç milyon beş yüz bin T L. Çevrede dört milyona satmaya çalışan insanlar var. Ama diğerleriyle kıyasladığımızda burası tabii ki çok çok üstünde. Kıyaslanamaz bile. Gelip görebilirsiniz. Gayet güzel de bir merdiven boşluğu var. Bak burası da güzel olmuş. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Abone olup bildirim zilini de açın ki videolar girdiğinde ilk siz haberdar olun arkadaşlar. Sonra satıldıktan sonra satılmış mı diye üzülüyorsunuz. Bence kaçırmamak adına bildirim zilini de açın. Kendinize çok iyi bakın.